Aşkı bilmeyene yürek verilmez. Çalar yerden yere hiç güvenilmez. Can cani cellada teslim edilmez. Kendi varlığına düşman olursun. Can cani cellada teslim edilmez. Kendi varlığına düşman olursun. Olursun zamansız sevda düşkünü. Yerle yeksan eder gönül köşkünü. Kalırsın yollarda ayaz kış günü. Sevme sevmeyeni pişman olursun. Kalırsın yollarda ayaz kış günü. Sevme sevmeyeni pişman olursun. O günlerden geri söylene kaldı. Büyülü gözleri ruhumu aldı. Sevda dediğimiz tatlı masaldı. Doyamaz tadına şişman olursun. Sevda dediğimiz tatlı masaldı. Doyamaz tadına şişman olursun. Dört mevsim diyorlar, hepsi zemheri. Ruhunu satmış şeytansı peri. Ömrünü çalar da vermez hiç geri. Sevip seveceğine pişman olursun. Ömrünü çalar da vermez hiç geri. Sevip seveceğine pişman olursun. Maskedir güzelliği, gerçek görülmez. Kuşatır gönlünü duvar örülmez. Ölü saydın aşkı sanma dirilmez. Her iki cihana düşman olursun. Ölü saydın aşkı sanma dirilmez. Her iki cihana düşman olursun.